18. Mektup. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Bu mektup üç meseleyi mühimmedir. Birinci meseleyi mühimme. Fütuhat-ı Mekke'ye sahibi Muhyiddin Arap Kuddise Sırruhu ve İnsan-ı Kamil denilen meşhur bir kitabın sahibi Seyyid Abdülkerim Kuddise Sırruhu gibi evliya-i meşhure, küre-i arzın tabakat-ı sebasından ve Kaf Dağı arkasındaki Arz-ı Beyza'dan ve fütuhatta meşmeşiye dedikleri acayipten bahsediyorlar, gördük diyorlar. Acaba bunların dedikleri doğru mudur? Doğru ise, halbuki bu yerlerin yerde yerleri yoktur. Hem coğrafya ve fen onların bu dediklerini kabul edemiyor. Eğer doğru olmazsa bunlar nasıl veli olabilirler? Böyle hilaf-ı vaki ve hilaf-ı hak söyleyen nasıl ehli hakikat olabilir? El cevap, onlar ehli hak ve hakikattırlar. Hem ehli velayet ve şuhutturlar. Gördüklerini doğru görmüşler. Fakat ihatasız olan haleti şuhutta ve rüya gibi rüyetlerini tabirde verdikleri hükümlerinde hakları olmadığı için kısmen yanlıştır. Rüyadaki adam kendi rüyasını tabir edemediği gibi, o kısım ehli keşif ve şuhut dahi rüyetlerini o haldeyken kendileri tabir edemezler. Onları tabir edecek asfiya denilen veraset-i nübüvvet muhakkikleridir. Elbette o kısım ehli şuhuttaki asfiya makamına çıktıkları zaman, kitap ve sünnetin irşadıyla yanlışlarını anlarlar, tashih ederler, hem etmişler. Şu hakikati izah edecek şu hikayeyi temsiliyeyi dinle. Şöyle ki, bir zaman ehli kalp iki çoban varmış. Kendileri ağaç kasesine süt sağıp yanlarına bıraktılar. Kaval tabir ettikleri düdüklerini o süt kasesi üzerine uzatmışlardı. Birisi uykum geldi deyip yatar. Uykuda bir zaman kalır. Ötekisi yatana dikkat eder, bakar ki sinek gibi bir şey yatanın burnundan çıkıp süt kasesine bakıyor ve sonra kaval içine girer. Öbür ucundan çıkar, gider, bir geven altındaki deliğe girip kaybolur. Bir zaman sonra yine o şey döner, yine kavaldan geçer, yatanın burnuna girer. O da uyanır, der ki, ey arkadaş, acip bir rüya gördüm. O der, Allah hayır etsin nedir? Der ki, sütten bir deniz gördüm. Üstünde acip bir köprü uzanmış. O köprünün üstü kapalı, pencereliydi. Ben o köprüden geçtim, bir meşelik gördüm ki, başları hep sivri. Onun altında bir mağara gördüm, içine girdim. Altın dolu bir hazine gördüm. Acaba tabiri nedir? Uyanık arkadaşı dedi, gördüğün süt denizi şu ağaç çanaktır. O köprü de şu kavalımızdır. O başı sivri meşelik de şu gevendir. O mağarada şu küçük deliktir. İşte kazmayı getir, sana hazineyi de göstereceğim.
Kazmayı getirir, o gevenin altını kazdılar. İkisine de dünyada mesut edecek altınları buldular. İşte yatan adamın gördüğü doğrudur. Doğru görmüş. Fakat rüyadayken ihatasız olduğu için tabirde hakkı olmadığından, alem maddi ile alem manevi birbirinden fark etmediğinden, hükmü kısmen yanlıştır ki, ben hakiki maddi bir deniz gördüm der. Fakat uyanık adam, alem misalle alem maddiyi fark ettiği için, tabirde hakkı vardır ki dedi, gördüğün doğrudur fakat hakiki deniz değil. Belki şu süt kasemiz senin hayaline deniz gibi olmuş, kavalda köprü gibi olmuş ve hakeza. Demek oluyor ki, alem maddi ile alem-i ruhaniyi birbirinden fark etmek lazım gelir. Birbirine mezcedilse hükümleri yanlış görünür. Mesela senin dar bir odan var. Fakat dört duvarını kapayacak dört büyük ayna konulmuş. Sen içine girdiğin vakit o dar odayı bir meydan kadar geniş görürsün. Eğer desen, odamı geniş bir meydan kadar görüyorum, doğru dersin. Eğer odam bir meydan kadar geniştir diye hükmetsen, yanlış edersin. Çünkü alem misali, alemi hakikiye karıştırırsın. İşte küre-i arzın tabakat-ı sebasına dair bazı ehli keşfin kitap ve sünnetin mizanıyla tartmadan beyan ettiği tasvirat, yalnız coğrafya noktayı nazarındaki maddi vaziyetten ibaret değildir. Mesela demişler, bir tabakaya arz cin ve ifritlerindir, binler sene genişliği var. Halbuki bir iki senede devredilen küremizde o acip tabakalar yerleşemez. Fakat alem mana ve alem misalde ve alem berzah ve ervahta küremizi bir çamın çekirdeği hükmünde farz etsek, ondan temessül ve teşekkül eden misali şeceresi, o çekirdeğe nispeten koca bir çam ağacı kadar olduğundan, bir kısım ehli şuhud, seyr-i ruhanilerinde, arzın tabakalarından bazılarını alem misalde pek çok geniş görüyorlar. Binler sene bir mesafe tuttuklarını görüyorlar. Gördükleri doğrudur. Fakat alem misal, sureten alem maddiye benzediği için iki alem memzuç görüyorlar. Öyle tabir ediyorlar. Alem-i sahveye döndükleri vakit, mizansız olduğu için meşhudatlarını aynen yazdıklarından hilaf-ı hakikat telakki ediliyor. Nasıl küçük bir aynede büyük bir saray ile büyük bir bahçenin vücudu misaliyeleri onda yerleşir? Öyle de alem maddiyenin bir senelik mesafesinde binler sene vüsatinde vücudu misali ve hakaik-ı maneviye yerleşir. Hatime, şu meseleden anlaşılıyor ki derece-i şuhud, derece-i iman-ı bil gayb'tan çok aşağıdır. Yani yalnız şuhuduna istinad eden bir kısım ehli velayetin ihatasız keşfiyatı, veraset-i nübüvvet ehli olan asfiya ve muhakkikinin şuhuda değil, Kur'an'a ve vahye, gaybi fakat safi, ihatalı, doğru hakaik-ı imaniyelerine dair ahkamlarına yetişmez. Demek bütün ahval ve keşfiyatın ve ezvak ve müşahedatın mizanı kitap ve sünnettir.
Ve mihenkleri, kitap ve sünnetin desatiri kutsiyeleri ve asfiya-i muhakkikînin kavanini hadsiyeleridir. İkinci mesele-i mühimme. Sual: Vahdetül vücut meselesi çoklar tarafından en yüksek makam telakki ediliyor. Halbuki velayet-i kübrada bulunan başta Hulefâ-i Erbaa olmak üzere sahabeler ve hem başta Hamse-i Âli Aba olarak Eymme-i Ehl-i Beyt ve hem başta Eymme-i Erbaa olarak müçtehidin ve tabiinden bu çeşit vahdetül vücut meşrebi sarihan görülmemiş. Acaba onlardan sonra çıkanlar daha ileri mi gitmişler? Daha mükemmel bir cadde-i kübra mı bulmuşlar? El cevap, haşa. Şems-i Risaletin en yakın yıldızları ve en karip vereseleri bulunan o asfiyadan hiç kimsenin haddi değil daha ileri gidebilsin. Belki Cadde-i Kübra onlarındır. Vahdetül vücut ise bir meşrep ve bir hal ve bir nakıs mertebedir. Fakat zevkli, neşeli olduğundan seyr-i sulukta o mertebeye girdikleri vakit çoğu çıkmak istemiyorlar. Orada kalıyorlar. En müntaha mertebe zannediyorlar. İşte şu meşrep sahibi, eğer maddiyattan ve vesayetten tecerrüt etmiş ve esbab perdesini yırtmış bir ruh ise, istiğrak kerane bir şuhuda mazhar ise, vahdetül vücuttan değil, belki vahdetül şuhuddan neşededen, ilmi değil, hali bir vahdet-i vücut, onun için bir kemal, bir makam temin edebilir. Hatta Allah hesabına kainatı inkar etmek derecesine gidebilir. Yoksa esbab içinde dalmış ise, maddiyata mütevaggıl ise, vahdetül vücut demesi, kainat hesabına Allah'ı inkar etmeye kadar çıkar. Evet, Cadde-i Kübra, sahabe ve tabi'in ve asfiyanın caddesidir. Hakaikul eşyâ-i thâbitetun cümlesi, onların kayde-i külliyeleridir. Ve Cenab-ı Hakk'ın leyse kemislihi şey'un mazmunu üzere hiçbir şeyle müşabeheti yok. Tahayyüz ve tecezziden münezzehtir. Mevcudatla alakası halikiyettir. Ehli vahdetül vücudun dedikleri gibi, mevcudat evham ve hayalat değil. Görünen eşya dahi Cenab-ı Hakk'ın asarıdır. Heme os değil, heme ezostur. Yani her şey o değil, belki her şey ondandır. Çünkü hadisat aynı kadim olamaz. Şu meseleyi iki temsille fehme takrib edeceğiz. Birincisi, mesela bir padişah var. O padişahın Hakim-i Adil ismiyle bir adliye dairesi var ki, o ismin cilvesini gösteriyor. Bir ismi de halifedir. Bir meşihat ve bir ilmiye dairesi o ismin mazharıdır. Bir de Kumandan-ı Azam ismi var. O isim ile devair-i askeriyede faaliyet gösterir. Ordu o ismin mazharıdır. Şimdi biri çıksa dese ki, o padişah yalnız hakim-i adildir. Devair-i adliyeden başka daire yok.
O vakit bilmecburiye, adliye memurları içinde hakiki değil, itibari bir surette meşihat dairesindeki ulemanın evsafını ve ahvalini onlara tatbik edip, zilli ve hayali bir tarzda hakiki adliye içinde tebeî ve zilli bir meşihat dairesi tasavvur edilir. Hem daire-i askeriyeye ait ahval ve muamelatını yine farazi bir tarzda o memurine adliye içinde itibar edip gayri hakiki bir daire-i askeriye itibar edilir ve hakeza. İşte şu halde padişahın hakiki ismi ve hakiki hakimiyeti Hakim-i Adil ismidir ve adliyedeki hakimiyettir. Halife, Kumandan-ı Azam, Sultan gibi isimleri hakiki değiller, itibaridirler. Halbuki padişahlık mahiyeti ve saltanat hakikati bütün isimleri hakiki olarak iktiza eder. Hakiki isimler ise hakiki daireleri istiyor ve iktiza ediyorlar. İşte saltanat-ı uluhiyet, Rahman, Rezzak, Vehhab, Hallak, Faal, Kerim, Rahim gibi pek çok esma-i mukaddeseyi hakiki olarak iktiza ediyor. O hakiki esmadaki hakiki ayneleri iktiza ediyorlar. Şimdi ehli vahdetül vücud, madem la mevcude illahu der, hakaik-ı eşyayı hayal derecesine indirir, Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücud ve mevcut ve vahid ve ahad isimlerinin hakiki cilveleri ve daireleri var. Belki ayneleri, daireleri hakiki olmazsa, hayali ademi dahi olsa onlara zarar etmez. Belki vücudu hakikinin aynesinde vücut rengi olmazsa daha ziyade safi ve parlak olur. Fakat Rahman, Rezzak, Kahhar, Cebbar, Hallak gibi isimleri ise tecellileri hakiki olmuyor, itibari oluyor. Halbuki o esmalar mevcut ismi gibi hakikattırlar, gölge olamazlar. Aslidirler, tebeî olamazlar. İşte sahabe ve asfiya-i müçtehidin ve eimme-i ehli beyt, hakaikul eşyâ-i thabitetun derler ki, Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasıyla hakiki bir surette tecelliyatı var. Bütün eşyanın onun icadıyla bir vücudu arızisi vardır. Ve o vücut, çendan vacib-ül vücudun vücuduna nispeten gayet zayıf ve kararsız bir zıl, bir gölgedir. Fakat hayal değil, vehim değildir. Cenab-ı Hak, Hallak ismiyle vücut veriyor ve o vücudu idame ediyor. İkinci temsil. Mesela şu menzilin dört duvarında dört tane endam aynesi bulunsa, her bir ayne içinde her ne kadar o menzil öteki üç ayne ile beraber irtisam ediyor, fakat her bir ayne kendinin heyetine ve rengine göre eşyayı kendi içinde ihtiva eyler. Kendine mahsus misali bir menzil hükmündedir.
İşte şimdi iki adam o menzile girse, birisi bir tek aynaya bakar der ki, her şey bunun içindedir. Başka ayneleri ve aynelerin içlerindeki suretleri işittiği vakit, mesmuatını o tek aynedeki iki derece gölge olmuş, hakikati küçülmüş, tegayyür etmiş o aynenin küçük bir köşesinde tatbik eder. Hem der, ben öyle görüyorum, öyleyse hakikat böyledir. Diğer adam ona der ki, evet sen görüyorsun, gördüğün haktır. Fakat vakide ve nefsül emirde hakikatin hakiki sureti öyle değil. Senin dikkat ettiğin ayna gibi daha başka ayneler var. Gördüğün kadar küçücük gölgenin gölgesi değiller. İşte Esma-i İlahiye'nin her biri ayrı ayrı birer ayna ister. Hem mesela Rahman, Rezzak, hakikatlı asıl oldukları için kendilerine layık, rızka ve merhamete muhtaç mevcudatı ister. Rahman nasıl hakiki bir dünyada rızka muhtaç hakikatlı ziruhları ister, Rahim de öyle hakiki bir cenneti ister. Eğer yalnız mevcut ve vacib-ül vücut ve vahid-i ahad isimleri hakiki tutulup, öteki isimler onların içine gölge olmak haysiyetiyle alınsa, o esmaya karşı bir haksızlık hükmüne geçer. İşte şu sırdandır ki Cadde-i Kübra, elbette velayet-i Kübra sahipleri olan sahabe ve asfiya ve tabi'in ve eyyme-i ehli beyt ve eyyme-i müçtehidinin caddesidir ki, doğrudan doğruya Kur'an'ın birinci tabaka şakirtleridir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü mesele. Hikmet ve akıl ile halledilmeyen bir mesele-i mühimme. Külle yevmin huve fi şe'nin fe'alul lima yurid. Sual. Kainattaki mütemadiyen şu hayretengiz faaliyetin sırrı ve hikmeti nedir? Neden şu durmayanlar durmuyorlar, daima dönüp tazeleniyorlar? El cevap, şu hikmetin izahı 1000 sayfa ister. Öyleyse izahını bırakıp gayet muhtasar bir icmalini 2 sayfaya sığıştıracağız. İşte nasıl ki bir şahıs bir vazife-i fıtriyeyi veyahut bir vazife-i içtimaiyeyi yapsa ve o vazife için hararetli bir surette çalışsa, elbette ona dikkat eden anlar ki, o vazifeyi ona gördüren iki şeydir. Birisi, vazifeye terettüp eden maslahatlar, semereler, faydalardır ki, ona ille-i gayiye denilir. İkincisi, bir muhabbet, bir iştiyak, bir lezzet vardır ki, hararetle o vazifeyi yaptırıyor ki, ona dai ve muktezi tabir edilir. Mesela yemek yemek, iştihadan gelen bir lezzet, bir iştiyaktır ki, onu yemeğe sevk eder. Sonra da yemeğin neticesi vücudu beslemektir, hayatı idame etmektir.
Öyle de velillahil meselü ala şu kainattaki dehşetengiz ve hayretnuma hadsiz faaliyet, iki kısım esma-i ilahiyeye istinad ederek iki hikmeti vasiye içindir ki her bir hikmeti de nihayetsizdir. Birincisi, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası'nın haddü hesaba gelmez envai tecelliyatı var. Mahlukatın tenevvüleri o tecelliyatın tenevvüğünden geliyor. O esma ise daimi bir surette tezahür isterler. Yani nakışlarını göstermek isterler. Yani nakışlarının aynelerinde cilve-i cemallerini görmek ve göstermek isterler. Yani kainat kitabını ve mevcudat mektubatını anen feanen tazelendirmek isterler. Yani yeniden yeniye manidar yazmak ve her bir mektubu Zat-ı Mukaddes ve Müsemma-i Akdes ile beraber bütün zişurların nazar-ı mütalasına göstermek ve okutturmak iktiza ederler. İkinci sebep ve hikmet. Nasıl ki mahlukattaki faaliyet bir iştiha, bir iştiyak, bir lezzetten geliyor ve hatta her bir faaliyette katiyen lezzet vardır. Belki her bir faaliyet bir nevi lezzettir. Öyle de vacib-ül vücuda layık bir tarzda ve istinay-ı zatisine ve gınay-ı mutlakına muvafık bir surette ve kemal-i mutlakına münasip bir şekilde hadsiz bir şefkat-i mukaddese ve hadsiz bir muhabbeti mukaddese var. Ve o şefkat-i mukaddese ve o muhabbet-i mukaddeseden gelen hadsiz bir şevk-i mukaddes var. Ve o şevk-i mukaddesten gelen hadsiz bir sürur-u mukaddes var. Ve o sürur-u mukaddesten gelen, tabiri caizse, hadsiz bir lezzet-i mukaddese var. Hem o lezzet-i mukaddeseden gelen hadsiz terahhumdan, mahlukatın faaliyeti kudret içinde ve istidatları kuvveden fiile çıkmasından ve tekemmül etmesinden neşededen, memnuniyetlerinden ve kemallerinden gelen ve Zat-ı Rahman-ı Rahim'e ait tabir caizse hadsiz memnuniyeti mukaddese ve hadsiz iftihar mukaddes vardır ki, hadsiz bir surette hadsiz bir faaliyeti iktiza ediyor. İşte şu hikmet-i dakikayı felsefe ve fen ve hikmet bilmediği içindir ki, şuursuz tabiatı ve kör tesadüfü ve camit esbabı şu gayet derecede alimane, hakimane, basirane faaliyete karıştırmışlar, dalalet zulümatına düşüp nur-u hakikati bulamamışlar. Kulillahu thumme zerhum fi havdihim yel'abun. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme salli ve sellim ala kâşifi dılsımı kainatik bi'aded zerratil mevcudat ve ala alihi ve sahbihi ma damel ardu ve semavat. El baki vel baki. SaidNursi.